Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır ve güç gizli. Artık o süper güçlü, sıradan biri değil o Ben on. Ben on. Artık onu gördüğünüzde sürpriz bekleyin. Birdenbire uzaylıya dönecek o bilin. Zayıf, tuhaf, hızlı ve güçlü, her kalıba girer o Ben on. Ben on, Ben Bütün gücüyle dava elinde, kötülüğün düşmanı evrende. Hiç durmaz hesaplar kesilmedikçe. Bütün bunları yapabilen kim sizce? O Ben on. Ben on. Ben on. Ben on.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene.
Buralara geldiğim yer gelecek. Bu da gelecekten sesleniş. Aslında bizim için sene iki bin.
Ana bacı diss atıyorsun amına koyayım, ne ayaksın? Gevşek disini dinle amına koyayım. Yarrağın gibi olmuş.
Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu.
Yapma, korkutuyorsun beni. Kim bu adam, söylesene.
Bir dakika bekle.
Efendim aşkım.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Soyundun mu?
Neredesin lan? Söyle yerini. Neredesin?
Kadıköy Hasanpaşa Ak İş Merkezi kat dört daire otuz bir.
Tamam bekle geliyorum amına kodumun oğlu. Geliyorum. Birazdan yanındayım lan senin. Lan bana bak, eğer bir oyun oynarsan.